Oğlum bu kötü bebekleri almanız kapıları kilitliyor işte.
Geldi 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 geldi.
Bodrum'da mı?
Aa! O! Lan dur. <laughs> Amına koyayım. Sikerim.
Bodrum'da mı?
Bodrum'da Bodrum'da.
Bodrum'da Bodrum'da yukarı çık.
Bana geliyor. Bana geliyor.
Tam Mert, Mert'in peşinde.
Yardım edin.
Hangi ara gel?
İyileştir.
Aç.
Aç gir içeri gir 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 gir.
Açtım kapıyı. İçeri gelin.
Kapa kapa kapa.
Yakın şu ocağa. Ocağa yakın.
Amına koyayım beni niye bıraktınız ya?
Odunu koydum, çakma olan kibrit olan yaksın.
Bir zıplarım.
Tamam siz yardırın, ikinci üçüncü fark edemiyorum ama.
Biz bir yapalım yapacağımızı elimizden belki.
Yapın, yapabileceğinizi yapın şu an.
Mert zıplasana. İkinci olursun bak.
Tamam kanka.
Dur. Koşuyor şerefsiz.
No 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 please no no yapma işte ya.
No yapma yapma.
No yapma lütfen kardeşim yapma.
Tipe bak ya.
Ya on altı on altı doksan yedi birinci olur bu arada.
Abi olurum vallahi.
Ananı kaç tane de ölüyorsun? Taş taş gördüm.
Rage geçirdi. Ananı s-
Oğlum balkonsa üst kattı tamam mı? Bak şuradan.
Öldün mü? Benim kapım kapandı. Alo.
Yok abi öldüysen gel hemen seni de doğurtturayım. Bende var kötü bebek.
Öldüm.
Abi onu yaparsak biteriz. Öldün mü?
Abi zaten üç bebek kaldı. Deliriyor şu an yani. iki bebek kaldı.
Aa!
Allah Allah.
Ben normal bildiğim yoldan gidiyor.
Ah! What?
Ama adam önümde uçtu.
Bitirdim.
Ben sonuncuyum arkadaşlar.
Biz biriyle el ele geçtik. Sen misin Ömer?
Kordi sen misin o?
<laughs> Evet.
Bitirdim ben. Oh. Tukan abi ne yaptı?
Bug'a girdim ben. Start start attı beni.
Nasıl bak?
Harbi mi?
Nasıl ya?
Evet, start attı. Krep canavar mıydı?
Duyuyor duyuyor.
Evet evet canavarım.
Ananı sikeyim. Al! Kaç lan kaç!
Lan.
<laughs> Gerizekalı. Amına kodum.
Vik Vik neredesin? Fare Tukan.
Ben buradayım. Sen neredesin?
Ben şu an geziyiz yanında dolaşıyorum.
Ses yapmamız lazım.
Evet e, biraz E'ye bas. Oo, Papuli hoş geldin.
Fırçayı da mı geldi?
Kim yemedi?
Gelin arabaya gidip Nemesis'i yiyelim.
<laughs> Hadi gidip Fulya'ya bakalım.
Gel.
Yeri yerini belli edelim.
Nerede bu lanet olası araba?
Aşağıda harita var.
Minimap'ten bak minimap.
Amına koyayım ben neredeyim anlamıyorum ki. Sikmişim serseriliği. Amına koyayım bir merkez noktası yok mu buranın?
Televizyon var mı diye bağırıyor mu ya?
Uhu! Lan Allah belanı vermesin. Öyle balık mı olur ya?
Kurt bizi tutuyor bak. Nereden çıkıyor buraya?
Küfür yok, küfür yok arkadaşlar.
Abi bak seni ben tutmadım. Kurt tuttu.
Ananı avradını sikeyim orospu evladı.
<laughs> Ya küfür yok.
Bunu nasıl küfür etmeyelim burada ya?
Şş. Küfür yok oğlum. Sakin.
Önümü kesiyor ya.
Önünü kesenlerin sen... Ya ben, ben buraya bak, burası çıkarsa beni banlasınlar amına koyayım bu oyundan ya.
<laughs>
Burası çıkarsa ben en okkalı küfürümü eder, böyle O yedimi çeker banlanırım amına korum böyle map'in ya.
Kazandık kazandık.
Şşş. Orospu! Ya alo.
Piç ya bu çocuk. Ne ara öğrendi de bu kadar oynamaya başladı ya.
Ya tam ne bileyim amına koyayım, iki dakikada çözdü arka.
Ha.
Aa, adam geliyor.
Yalakların
Adam geliyor bana doğru. Aa, sikeyim.
<laughs> Neredesin?
Oğlum arkamdaydı.
bu zıplayan sen misin?
Evet.
Allah seni nasıl zıplıyor? <laughs> Ben eve girdim geri. Aha. Evde biri var mı?
Aa, aa!
Evde biri var mı?
Bismillah, bismillah, bismillah.
Var.
Ananı sikerim.
Nerede saklanıyorsunuz?
Yukarıdayım, gel.
Geliyor.
Çok güzel yapmışsınız lan, helal olsun. Gel, neredesin? Görüyorum, görüyorum. Görüyorum, buradasın. Dal bakayım biraz suya. Çık. Oh! Buna korum, çık ya. Bu kadar kıyıya gelebilen köpek balığı mı olur oğlum? Ben onu öldüreceğim, dur dur. Şerefsiz.
Yaptın, dümdüz gidiyordun.
Onlar birbirini sikecek orada. Grab, sakin ol. Ee, alttaki... Ha, o geldi. Şimdi buradan uzağa atlamaya çalış. Çok güzel.
Salaklık yaptım ya.
Aşağı düşeceğim.
Grab aldı.
Hadi gidelim.
Tamam, susun oğlum. Sakin ol. Koş biraz. Koş. Ya abi niye panik yapıyorsunuz oğlum?
Anne! Aldı deme ya. Amına koyayım seni Kordi.
Ya abi evet, susun, şu adam heyecanlanıyor amına koyayım ya.
Abi zaten heyecanla aldı dedim.
Aptal Kordi. Aldı dedin, sekiz dokuzu gördüm orada.
Şu, şu adamı aldı.
Ya düz ayakta gidip
Evet abi bak. Amınıza korum ha. Şu oyunun sonunda susun oğlum, susun. Ya şu anı var ya, on ikinci kez yaşıyoruz ya. Tam iki kişi kalıyor.
Ya ben o kamerada
Oldu oldu. Ben de yaptım bu arada. Ben de yaptım.
Greb'in tipini görmeyi çok merak ediyorum. Orada abi hani o götü
Açıksın
Çiğ köfte
nasıl
yayın
yer gibi oyun.
titriyordur?
maalesef.
<laughs>
<laughs>
Yayın açık.
kafayı sallıyor değil mi?
Kaç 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 baba.
Ananı geliyor.
Kimi yakaladı lan?
Beni.
Hayır. Seni, seni düzelteceğiz. Bekle, bana güven.
Ben aşağı iniyorum şimdi.
Çatı katındayım.
Elindeki iyi bebeği ne, nasıl atıyordun ya?
Ay ananı sikeyim. O da bana çıkarma yaptı pezevenk. Pezevenk. Kinci. Şerefsiz. Sandık var. Evet evet evet, onu hatırlıyorum. Hatta şurada bak. Gidip alayım mı? Aa! Ah, niye bağırdın amına kodum? <laughs> Niye bağırdın? Strike saldırdı sandım.
Ha bir de ben dalan adamım ha. Oo, oo, güzel.
Atatürk. Kaça gidiyoruz?
Lise bire geçtim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
<laughs> Yok arasında var. Ya söylüyorlar mı acaba şöyle?
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Abdullah Gül.
Kemal Atatürk mü?
Türkiye'nin ilk
Etimin kesildiğini hissettim demin. Neşter.
Ben kesin osururdum bu arada. Net söylüyorum. Kasarken bırakırdım abi. Al derdim, çıktı işte, doğurdum.
Durdurayım mı?
Yok.
Al doğurdum derdim.
Nefes al.
Hoşuna da gitti bir yandan. Durdurmuyor da yani.
Bence onlar sıkıyor kendini bırakmamak için. Daha çok sancı artıyor.
Hoşuma falan gitmedi de merak ediyorum. Hmm, çok sert lan. Hmm. Yeter.